VOPAZZI iki yüz miligram film kaplı tablet nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Ameliyat ile çıkarılamayan, rezeke edilemeyen ilerlemiş böbrek kanseri, lokal relaps veya metastatik renal hücreli kanser olan hastalarda tek ilaç olarak tümörde ilerleme görülene kadar kullanımda endikedir. Vücudun bağ dokusunu etkileyen bir kanser türü olan yumuşak doku sarkomunun bazı alt tiplerinde tek ilaç olarak kullanılır. Daha önce ilerlemiş yumuşak doku sarkomu için en az bir seri kemoterapi ya da en fazla iki seri kemoterapi kullanmış ve sonrasında tümörde ilerleme görülmüş hastaların kullanımında endikedir. Yumuşak doku sarkomu organları destekleyen, çevreleyen ve koruyan kaslarda, kan damarlarında, yağ dokularında veya diğer dokularda meydana gelebilir. Normal doz günde bir kez alınan sekiz yüz miligramdır. Tedaviye verdiğiniz yanıta göre doktorunuz dozu ayarlayabilir veya geçici şekilde VOPAZZI tedavisini kesebilir. Tabletleri her gün aynı saatte, teker teker su ile birlikte yutarak alınız. İlacın emilimini etkilediği ve yan etki olasılığını artırabildiği için tabletleri kırmayınız, çiğnemeyiniz veya ezmeyiniz. Başlıca yan etkileri: şiddetli göğüs ağrısı, şiddetli baş ağrısı, bulanık görme, kafa karışıklığı, bulantı, kusma, nefes darlığı, nöbetler, krizler, bayılma gibi yan etkiler görülebilir ve bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.